Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Videolu yemek tarifleri sayfamıza hoş geldiniz. İlk olarak iç harcı yapmakla başlayalım. Kıymayı, pirinci, zeytinyağını, salçayı ve baharatları ekleyelim. Baharatlar neler derseniz toz biber, karabiber, pul biber, kimyon ve tuz kullandım. Güzelce karıştıralım. Bu arada arkadaşlar pirinci mutlaka yıkayalım, nişastasından arındıralım. İç harcımız hazır, geldik soğan kısmına. Soğanları soyup gösterdiğim şekilde içeriye doğru yarım ay şeklinde çizik atalım. Yaklaşık on adet orta boy soğan kullanacağız. Soğanları mümkün oldukça arkadaşlar aynı boy seçmeye çalışın. Soğanları daha rahat sarabilmek için haşlayacağız arkadaşlar. Direkt soğuk su ile ocağa koyalım. Kaynadıktan sonra on dakika daha haşlamaya devam edelim. Verdiğim ölçüler, verdiğim dakikalar hepsi ortalama arkadaşlar. Sizler eğer yapacak olursanız sürekli kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi dışarıya doğru açılmaya başladılar. Ocaktan alıyorum. Geldik doldurma kısmına. Bu kısmı uzatmadan göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Soğanı parçalara ayırıp dolduracağız. Fakat her parçanın gördüğünüz gibi zarı olacaktır. O zarı elimizle kolay bir şekilde çıkaralım. İçerisini doldurup gösterdiğim şekilde saralım. Bu arada arkadaşlar kullandığım tüm malzemelere ve ölçülere yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. O kısma yazacağım. Bu şekilde olmalı. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Haşladığımız soğanlar bir yerden sonra küçücük kalacağı için sarılmayacak bir hale gelecektir. Onları da alta taban yapalım arkadaşlar. yedi sekiz dilim limon kesiyorum. Limonları da tabana diziyorum. Limonları da koyduktan sonra doldurmuş olduğum soğanları güzelce yerleştiriyorum. Ben bir sıra yaptım arkadaşlar. Videonun uzamasını istemediğim için daha az yaptım. Fakat sizlere verdiğim ölçü tam ölçüdür. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Geldik sos hazırlamaya. Sos malzemelerimiz neler derseniz salça, nar ekşisi, limon suyu ve bir su bardağı sıcak su. Güzelce karıştıralım. Pütür kalmadığından emin olalım. Sosum da hazır arkadaşlar. Pişirme kısmına geçebiliriz. Hazırladığım sosu dolmaların üzerine gezdiriyorum. Üzerine ufak bir tabak koyuyorum. Suyunu ekliyorum.
Dolmamızın pişme süresi ortalama kırk beş elli dakika arkadaşlar. Dolmamız kaynayana kadar yüksek ateşte pişirelim. Kaynadıktan sonra ocağın altını en kısa getirelim ve pişmeye bırakalım. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, farklı bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı yazmayı, sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.